G yirmi zirvesinin gerçekleştirildiği Roma'da kıdemli bir A B D'li yetkili, A B D'nin enerji tüketen ülkelerle OPEC Plus ülkelerine üretim konusunda baskı yapmaları için görüşmeler yaptığını belirtti. Ham petrol hafta başlangıcına hafif yukarı yönlü bir hareket ile başladı. Goldman Sachs ekonomistleri Fed'in iki bin yirmi iki Temmuz ayında faizi arttıracağını tahmin etti. Kurum ekonomistlerinin önceki tahminleri Fed'in iki bin yirmi üç yılında faiz artışına gideceği yönündeydi. Hafta kapanışından önce sert bir düşüş gösteren ons altın güne hafif yukarı yönlü bir hareket ile başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D Başkanı Biden ile görüşmesinde iki ülke ilişkilerini güçlendirmek ve geliştirmek için ortak mekanizma kurulması konusunda mutabık kalındığı bildirildi. Dolar kurunda geçen hafta ortasına kadar gerçekleşen geri çekilmeler kısıtlı kalarak yerini yükselişe bıraktı. MicroStrategy C E O'su, kurumumuz yüz on dört binden fazla Bitcoin ile dünyanın en büyük halka açık kurumsal Bitcoin sahibi konumundadır ve arttırma fırsatlarını da değerlendirmeye devam edeceğiz tarzında açıklamalarda bulundu. Hafta kapanışından önce Bitcoin'de gerçekleşen yükseliş kısıtlı kaldı ve yerini geri çekilmelere bıraktı.